Aleyküm arkadaşlar, Ramazan Alış ben. Yine Büyük Usta Ahmet Maraşlı abimizin yanına geldik. Ondan kuşlar alacağız. O da anlatacak.
Evet.
Evet Ahmet abi, bu neydi?
Bir takım böyle bir damızlık kardeşime.
Bir takım damızlık alıyoruz.
Şu erkek bizim şampiyon olduğumuz 2009 Eke Kupası'nın Ankara Eke Kupası'nda birinci olduğumuz Dumanlı'nın soyundan bir tarafı Vahit abiye de girer.
Onlar da bunlar. <laughs>
Onun dumanlarla bizim akbaşlardan. Şu dişi de benim kuşlarımı bir tane bozlara kırdık. Böyle bir takım alan sebeplensin iyidir. Biraz taklalı söküyorlar ama güzel.
Teşekkürler Ahmet. Evet, beyazlara gelelim.
Hadi getir oğlum
Bir takım
Yücel göster.
lan.
damızlık çok güzel kuş.
İçeride.
Yücel göster, Yücel beyazları göster.
İçeride. Onu anlatacağız şimdi, geliyorum.
Direkt kendi uçum kümesinden çıkartıyor.
Ramazan, bu beyazlar hazır. Bunlar burada uçtu.
Evet.
Bu beyazlar bizim Ankara'da beyazcı Tuncay Çetinkaya var. Benim ustamdır kendisi. Yıllardır beyaz besler. Dondurmayı bile beyaz yer. Burada da hatta bir tane İhsan Özmen'de bir beyaz uçtu. Hemen hemen 100 metrenin üzeri fışkırıyor. Hatta o videoları vardır.
Duyuyorsunuz arkadaşlar.
Ben bakar size de atarım. Bunlar erkek mi Ramazan? Bak bunlar dediğim gibi aşağıda uçtu. Bana getirdiler.
Aha.
Burada zaten bu mevsim kuş uçurmak imkansız. Hepsi de hazır. Orada zaten takımlar.
Bunlar erkek.
Bunlar dediğim gibi bir tarafı feleksiz olanlar da var.
Erkek.
Onlar da belli.
Aha.
Şimdi bunlar erkek.
Bunlar erkek. Daha var, onlardan var.
8 tane Ramazan'ım. Ben tek tek şöyle getireyim.
8 tane onlardan var.
Şuraya çok yanaşmayın. Köpek belli olmaz. Biraz güzel hayvan. Şunlar da dişi mi erkek mi?
Bunlar bu dişi.
Bunlar hepsi o Tuncay abimizin soyudur. Ayaklarında markası da vardır Ramazan'ın. Bunlar hep uçtular.
Hazırdır arkadaşlar bunlar.
Zaten göre. Tuncay Çetinkaya'nın beyazları. Bunlar Ankara'nın en eski beyazlarındandır. Bakayım da Ramazan. Şunu bak, şu feleksiz dediğim. Bak bu kuşların kuyrukları şöyle yarık çıkar. Ramazan dur şunu da, benim elim sakat ya.
Arkadaşlar bakın, feleksiz.
Bu Tuncay abinin işte o meşhur feleksiz dediğimiz.
Buraları
Sıkı, onlar hep hazır. Bu da dişi herhalde. Sen orada ayarlarsın.
Evet bakın ayağında markası var arkadaşlar.
Hepsinde markası var. Tuncay Çetinkaya benim ustamdır. Biz de yalan dolan ben öyle şeyler sevmiyorum ya. Benim olanı söylerim.
Şu da başladı.
Evet.
Şu da dişi herhalde. Bunlar hep başladı.
Evet, o da dişi yavru bunlar.
Hep Tuncay abi. Bu 8'i de onun bak. Bu karıştırma. Gerçi ayaklarında boncukları var. Şu erkek herhalde. Bunu da bu. Bu da zaten dükkanda bırakınca tavanlara yapışıyorlar. Ben burada geldi gel 10 gündür bırakmadım. Sen geleceğini dur şeyler vereyim.
Evet abi, sen onları da al içeri abi.
Bak sana da ben bir çift kendi beyazlarından vereceğim.
Teşekkürler.
Bunları kime verirse ver. Beslesin, birbirine vursun. Eğer dediğim gibi mesafe atma kaçma olmazsa ben buradayım. Ölmezsek ölürsek de seni bulsunlar. <laughs>
Teşekkürler abi.
Ben Ramazan'da arkadaşlar kuşum yok. Hani kıramadım, her gün de aradı. Gel Ramazan ne varsa vereyim dedim. Yok gerçekten yok.
Aynen öyle arkadaşlar. Ahmet abiye ulaşmak biraz zor oldu. Biraz zor oldu. Gerçekten biraz zor oldu.
Bunun da ayağında benim markam, bu erkektir herhalde. Tüyden çıkıyorlar abi.
Aynen. Bakın kanat kuyruk alınmış.
Ben bunları kendime damızlık ayırdım. Sonbahar yavrusu. Zaten burada uçmuyor ama o kaçmaz. O al. Tamam. Şurada ayaklarında hep markam. Bunlar dişili erkekti bak.
Tamam abi.
Bunları böyle vereceğim. Bak şimdi hoşuna giden varsa şu dumanlı akkuyruk işte sana verdiğim erkeğin bebesi. O uçacak. Uçtuktan sonra onu verebilirim bak 2 ay sonra.
Tamam abi. Uçtuktan sonra.
O şu anda annesi bizim Orkun'undu.
Hı.
Şimdi onu görmek istiyor, ayıp olur. Kardeşin atmaca onu verir.
Tamam abi. O uçtuk.
Tamam.
Onu uçtuktan sonra zaten şuradan alacağız. Şuradan o bebeleri de alacağız Ahmet abi.
Ama köpeğe fazla.
O bebeleri mebeleri alacağız.
Lan bebe.
Ay yavrum benim ben.
Kuşlar da çimenlik yeşil oralara sürdü.
Abi çok seviyorlar çimeni.
Anlamadım.
Çimeni acayip seviyorlar.
Bak bunlar hep damızlık. Yani boşta da bir şurada bir çift var. O da işçi Turgay abinin. Bizim Cemal Vaz var Ankara'da meşhur. Ona gitti Turgay abi. Bozkirli. Abi bizim de götürdü.
Ahmet abi şu takkalı taklalar var ya yavrular.
He?
Var ya ver.
Onlar yeme düştü herhalde. Onları bir zaten.
Düştü düştü. Onları ver, o beyazları ver, gözünü seveyim ya.
La beyazlar.
Yavru isteyenler var biliyor musun Ahmet abi?
Bunlar ölür ölür bak. Takın.
Ölmez ölmez, ben onları yaşatırım ya.
La vallahi ölür. Sen şimdi bu yurt dışına neye götür yolda ya ölmesin ya.
Ölürse senin canın sağ olsun abim benim. Ölmez ölmez, rahat ol.
Bu bozlar da bak. Anne babaya göstereyim. Şunu tut. Büyük kanatları gelmiş yem yiyorlar mı bilmiyorum. Onu da bilmiyorum.
Yiyorlar yiyorlar abim benim, yiyorlar. Sana boz yavru.
Yuva hep yavru dolu da daha büyümediler. Yani büyüse bir şey yok.
Ahmet abi bunlar ne yapar ne eder bunların meziyetleri?
Bunlar uçurunca görecekler. Ben bunlardan uçurdum. Burada bir tane nasip olmadı, hep atmacaya. Yüksek geziyorlar. Tek iyi atar.
Yüksek geziyorlar.
Çok şatavatlı, bol taklalı. Bak babaları şu erkek.
Bu erkek benim kuşlarımla, akbaşlarımla Muttalib'in kuşundan kırma.
Bu yavruyu
Bu bende
Makaslı yavru da kaçtı oraya.
hangi makas?
Aa, beyaz var ya.
Ha tamam.
O da kaçtı. O iki tane de yavru beyaz var ya tepeli. Ön tepe.
Onun birini vereyim. Çıkar.
Ama ikisini ver gözünü seveyim ya.
Yok birini vereyim. Vallahi olmaz yok.
Ahmet abi.
Birini al.
Ver ver. <laughs>
Birini vereyim. Al o tepelerden birini. Çünkü bir çifte vallahi birine söz ver. Ben kendim de bunlar hangisini istiyorsa ama bunlar ölür ben sana söyleyeyim.
Ölmez.
Şu daha büyük gibi bak. Sesini bak. Efendim Rıdvan abi.
Şunu alalım.
Geliyorum abi, geliyoruz arkadaş. Bu biraz daha büyümüş, al bunu.
He onu alalım Ahmet abi.
Ya Ramazan bak ben sana baharda gel.
Ya onları iki kardeşi ayırma, ikisini de ver ya.
La kardeş birini al.
Güzel bir kardeşim var, onlara vereceğim biliyor musun Ahmet abi?
Kime ver?
Güzel bir dostum, kardeşim var, vereyim de uçursun ya.
O zaman hazır uçacak şuradan vereyim ben sana.
E sen onları ver onları.
Beyaz.
O yavru istiyor.
Ya yavru.
Ya ver onu kardeşine ver ya. Üzme bizi Ahmet abi.
Ya Ramazan ufak ölür oğlum ya.
Ya ölmez ölmez abim, o var ya. Ağzıyla bakar yine bakar.
Tamam veyahut da düzlerle takım yap abi. Fark etmez. Düz yavrudan.
İyi vereyim hadi.
Hadi onu da al da.
Bak ölür la bu ya.
Ha gördünüz, Ahmet abiden zorla aldım.
Yok ya zorla değil de oğlum ufak bak.
<laughs> Bakarım.
Şimdi bir yere verin yola dayanmaz olur günah.
Yok yok, yola gitmez o. Onu İstanbul için.
al, onları ayrı kutuya koy istersen.
Onları ver.
Onlar he şöyle başka kutu al onu versene.
Al buna koy.
Al koy.
Kapat abi bakayım.
Kapat. Zaten başka yavru kalmadı. Bir tane o beyaz mı kaldı bir yavru?
Kanat kesi aldın mı?
Başka yavru mavru yok. Bak şöyle bak sonra deme Ahmet abi beni kandırırsın.
Ha. Yok yok tamam, burada bu kadar yeter abiler.
Tamam.
Abiler akşam yayında görüşmek üzere. Ahmet abi söylemek istediğim bir şey var mı?
Herkese selam. Allah'a emanet olun. Dostlar Ramazan gelmiş benim Beykoz'da hemşerim.
Oraya sana bakıyor abi. <laughs> Kamera sana bakıyor şu an.
He.
<laughs>
Ya kafam dalgın ya şeyim yok. Şu kupa töreni şeyi. Dostlar, dostlarımızın ayaklarına sağlık. Ramazan da benim sevdiğim iyi bir kardeşim. Beykoz'da beraber oturduk yıllarca. Değerli bir dosttur. Sözlerine itibar edin. Ben de ona bende olan en iyisini verdim. Güle güle besleyin. Allah'a emanet. Yerim burası.
Zorla aldım zorla.
He. Vallahi yok bak kardeş.
<laughs>
Ağzımdan
Asker abi de
Görüşürüz abiler.
çıktı diye lafımı da
burada.
Evet.
yiyemedim.
Yine Şampiyonlar Ligi.
Eski dostumuzun yanına geldik. Güzel bir muhabbet ettik. Güzel kuşlar aldık.
Biz böyle birinin yanına gidince Ahmet abi bakıyoruz en iyi dostu kim, onu alıp
Ramazan kardeşimize sahiplendirecek. Alana hayırlı uğurlu olsun.
Doğru söylüyor ya.
kendimize getiriyoruz.
Ya abi.
<laughs>
20 seneye aşkındır bak.
Tabii.